Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Kocaman bir tatili atlattık, eğitim sezonu başlıyor. Sevgili arkadaşlar, umuyorum ki güzelce dinlendiniz çünkü yoğun bir tempo bizleri bekliyor. Siz öğrencilerimiz okullarınıza başlayacaksınız, derslerinizi göreceksiniz. Kiminiz sınava hazırlanacak, kiminiz sınavlarda yorulacak, bıkacak ama merak etmeyin, ara tatiller var, sömestr var, biraz kendinize geleceksiniz. Peki bizler hocalara geldik olarak sizler ne neler yapacağız? Sevgili arkadaşlar, her şeyden önce şunu söyleyelim. Sizler önümüzdeki haftalardan itibaren iki bin yirmi dört müfredatına uygun videolarınızı görmeye başlayacaksınız. Sizlerden ricamız oturup düzenli bir şekilde videoları takip etmeniz ve ders çalışmanız. Biliyorsunuz sınıfta kalma da geri geliyor. Hani öğrenciler için de bu bir telaş konusu. Telaş etmenize gerek yok. Hocalara geldik videolarıyla ortalamanızı sürekli olarak yüksek tutacaksınız zaten. Bunu dert etmeyin. Yeter ki sizler düzenli olarak çalışın. Yazdan sonra böyle bir tempoya girmek öğrencileri gerçekten zorlayabilir. Allah'tan havalar bizden yana. Yani havalar çok sıcakken tekrar eğitime başlamak zordur. Fakat tam şu serinlemeye başladığı dönemlerde eğitime başlamak biraz daha rahat olsa gerek. Henüz senenin başındayken dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. Yani konuların çok fazla birikmesine izin vermeyin. Özellikle sınav hazırlık sürecindeyseniz hem sınav konularını hem okul konularını beraber götürmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuz. Programınızı bölüntüleyin. Eğer ders çalışmanızı yazılı zamanlarına bırakırsanız gerçekten sıkışacaksınız. Düşünsenize sekiz on tane yazılı peş peşe hangi birisini çalışacağım, sonuçta yarım dönemlik konu işlenmiş. Bu moda düşeceksiniz. Bu moda düşmemek için en başta düzenli çalışmaya karar verin ve başlayın. Odanız bu noktada uygun olmalı. Işığı doğru yerden alın. Mesela bazıları pencere önünde çalışmayı severken bazıları ışık sol taraftan gelsin bunu ister. Masanızı buna göre yönlendirin. Ders çalışma ortamınızı kendi keyfinize göre düzenleyin. Ferahınıza göre düzenleyin. Sürekli olarak özellikle bu havalarda odalarınızı havalandırın. Çünkü en başta nasıl başlarsanız ilerleyen aylarda da öyle gidersiniz. Bu aya motivasyonlu bir şekilde geçiş yapın ki eğitim döneminde artık sonu rahat bir şekilde getirebilelim. Her gün öğretmenlerinizi düzenli olarak dinleyin, notlarınızı alın. Arkadaşlar en silik yazı en kuvvetli hafızadan daha iyidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu sizin mottonuz olsun. Yazmadığınız bilgi eninde sonunda unutulur. Ancak yazdığınız bilgi yüz sene sonra hala oradadır. Yazarak çalışın. Eve geldiğinizde notların üzerinden tekrar geçin. Böylelikle oradaki fotoğrafik hafızanızla beraber tekrardan bilgileriniz hatırlanacaktır. Sınav zamanları yaklaştıkça notlarınıza bakmayı hızlandırın. Tekrarlarınızı hızlandırın. Zaten o zamanlarda sizlere yardımcı olacağız. Ders çalışmaya hiçbir zaman ara vermeyin. Elbette ki haftanın bazı günlerini kendinize dinlenme zamanı edinebilirsiniz. Ama ben şunu söylüyorum öğrencilere. Bir gün iki saat çalış, ertesi gün yarım saat çalış, ertesi gün hiçbir şey yapma. Ertesi gün gene bir yarım saat çalış, yapma. Böyle olmaz. Gerekirse her gün yarım saat yarım saat çalışın ama düzenli olsun. Her gün mutlaka matematik, Türkçe gibi majör derslere bakın. Bunlar sizin için önemli dersler.
Eksik konularınızı biriktirmeyin. Biriktirdikçe sorun yaşarsınız. Hemen gelin videolardan eksik konularınızı izleyin, tamamlayın. Sevgili arkadaşlar, kiminiz okul konularını yetiştirme derdinde, kiminiz sınav derdinde. Unutmayın, hocalara geldik de her biriniz için çare var. Hepinizi bekliyoruz. Mutlaka mutlaka sıkı bir ders çalışma temposu edinin.